Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 29 Ocak Pazar. Bugün kısa bir av yaptık. 6-7 parça balık aldık. Birazdan balıkların videosunu atacağım. Ama fotoğraf olarak atacağım arkadaşlar. Rüzgardan çekim yapamadık. Bir de çok soğuktu. Ellerimiz dondu hep. O yüzden kamerayı tutacak şeyimiz yoktu yani. Sizi balık videosuyla baş başa bırakayım arkadaşlar.
Give it to me like.
Balığımız bu arkadaşlar. Daha canlı, bakmayın böyle sakin durduğuna. Şöyle daha canlı. Normalde böyle durmuyor. Biraz daha hareketli normalde ama evet, tepsiye bile çapraz sığıyor arkadaşlar.
Give it to me like.